Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Yavuz'da Minecraft Minecraft yeni bölümüne karışmak istedim. Bugün sizlerle birlikte Skywars'uz ama Skywars'ta sandık açmamız yasak arkadaşlar. Chest açmamız yasak, yani bunları açamıyorum ama kırabiliyorum. Şaka yaptım, öyle bir şey yok. Açmakta kırmakta yasak abicim. Yani biz bu madenlerden yet şey, yetineceğiz. O yüzden zaten daha girdi. Fark etmişsinizdir ve çok güzel bir ayakkabı geldi abicim. Gerçekten çok iyi oldu bu ayakkabının gelmesi. Siz de abone olup like atıp bildirimleri açmayı arkadaşlar. Bunlar yaparsanız çok sevinmiş olursunuz. Hemen tamam. Bakın yavaş giriş yaptım abicim. İlk defa yavaş bir giriş yaptım. Herkes şok. Hoppala bir şöyle bir gidelim abi. Ee, şuradaki bu elmas şeyini kırmamız lazım da. Kırırsan bana versen tamamdır. Elmas pantolon oldu. Elmas e, ayakkabım da var. Mis. Hemen şöyle indik. Ee, buradan bizim birazcık şey bulmamız lazım arkadaşlar. Blok falan bulmamız lazım. Aynen ustam. Ee, şöyle güzel şeyler bana versen. Pantolon değil chestplate lazım bana. Yine pantolon değil chestplate lazım şu an. Hoppala şuna biz kıralım. Ee, sen nesin abicim? Aynen işime çok yarar gerçekten. Aha elmas tamamdır. Pantolon, tekrar pantolon. Abicim oradan bir kılıç versene. Chestplate verdi. Abi yolumuzu bulduk biz. Size bir şey diyeyim mi? Biz yolumuzu bulduk. Biz e, biz efsane bir set olduk şu an. Kılıcımız olmasa bile e, güzel bir kılıcımız olmasa bile biz efsane bir set olduk abicim şu an. Gerçekten çok iyi. Sandık açmadan daha da iyi e, envanter toparladık. Oo, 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 adam elmas set, adam elmas set. O zaman ne yapacağız abicim biliyor musunuz? O adamın hemen arkasına gideceğiz arkadaşlar, böyle e, diyeceğiz ki bir saniye hemen arkasına. Adamın arkasına gideceğiz. Ezberçime diyeceğiz ve düşecek arkadaşlar. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Hoppala. İlk adamımızı öldürdük. Çok basit öldürdük ama hoppala biz şuradan bir kaçalım abi. Ee, adam nerede? O adam gelmedi mi? Kankim ben senden kaçtım ama sen gelmemişsin. O zaman biz ne yapacağız? Ee, şimdi biz kıralım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Çok hızlı gerçekten bayıldım abi. Tamam, pantolon vardı, bir şey yaramadı. Kılıç lazım bize şu an. O yüzden zümrüt kırmamız lazım. Ee, ne yapmamız lazım? Zümrüt kırmamız lazım abicim. Biz şunlardan birazcık kıracağız arkadaşlar. Belki güzel bir şey çıkar falan diye de yok. Tamamdır. O zaman ne yapacağız? Kankim sen orada elmas set mi oldun yoksa bana mı öyle geldi? İnşallah bana öyle gelmiştir. Heh, zümrütçükümüz var arkadaşlar. Şu zümrütçüğümüzü kıralım. Güzel bir demir kılıç verdi abi. Keskinlik iki zaten e, kılıcım varmış. Keskinlik iki. Tamam. Yolumuzu bulduk arkadaşlar. Yolumuzu, yolumuzu bulduk biz. Hemen ben, ben yine tekrar böyle saçma bir cümleye alıştım ama neyse. İnşallah yakın bir zamanda unuturum. Ee, şimdi ne yapacağız? Seni kıralım kankim. Güzel bir şey var mı? Yok, tamamdır. Aldım, sorumun cevabını aldım. Hoppala şöyle biz şu adama gideceğiz arkadaşlar. Yavaş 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 yavaş. Ee, eğer adama troll falan yapabilirim diye düşünüyorum. E, troll falan yapabilir miyim diye düşünüyorum da. Adam ben büyük ihtimalle öldürürüm diyecektim ki adam zaten kendi öldü hemen. A abi adam troll falan yapıyormuş. Üzüldüm be. Arkadaşlar adam troll yapıyormuş. Gerçekten öldürdüm, üzüldüm. Fark etmemiştim troll yaptığını.
Çok üzüldüm. Trolleri e, öldürmeyin arkadaşlar. Adamlar çok kafa dengi adamlar oluyor. Onları öldürmeyin. O zaman biz şundan birazcık şey kasmamız lazım. Hoppala. Tamamdır. Şuradan da. Tamam. elli beş tane oldu. Çok iyi ustam. Şöyle biz gidelim. Ee, sen gelecek misin? Şu ortada bir kerata var. Gelmiyor bana hala. Benim setim falan da güzel. Her şeyim güzel. Ben her zamanki klasik... E, niye bunu koyamadım? Ha, bu varmış. Fark etmedim. Hop hop. Tamamdır. Klasik bizim şey yaptık arkadaşlar. Oradaki bir blok boşluğu da yaptık her zamanki gibi. Burada biz ortadayız abi şu an. En çok adam öldüren biziz. Sandık açmadık hiç. Ya efsane ötesi bir şeyim ben ya. Vallahi ben neyim arkadaşlar böyle ya. Şakasını diyorum. Ee, kankim sen nesin asıl? Ben değil de sen nesin? Ya seni de öldürürüm. Zaten beş tane şeyim var abi. Ee, gördünüz abicim. Canım hala full ustam. Ee, bir dakika. Senden nerede? Kardeşim ondan bulamadım. Redstone nerede redstone? Hiç redstone yok mu şu an? Şöyle bir gidelim bakalım var mıymış? Hop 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 hop. Tamamdır. Gel kankim seni de bir kırdık oradan. Ee, tamam üç beş tane burada tekrar oldu. Bu redstone işi çok işe yarıyormuş. Ben onu fark ettim. Ben eskiden bu adamların nasıl bu kadar can oluyor, nasıl bu kadar fazla canları oluyor falan diye kızıyordum. Adamlar meğerse redstone kırıyormuş. Benim ayakkabım daha iyi bu elmas ayakkabıdan. Şunları şöyle biz bir atalım abi o zaman. Tamamdır. Güzel bir envanter şeyimiz de oldu. Hoppala, tek envanter elimdekiler var. Şu an ve iki kişi kalmış. Birisi ortada. Birisi ortada, birisi de benim abi. Ortadakinde güzel bir şey yok o kadar. Alır mıyım? Kazanır mıyım? Sandık açmadan cidden kazanır mıyım? Şu an bir saniye abi. Abi adam A F K. Adam A F K. Hadi. Hadi Türk Mehmet sildir. Hadi bakayım Mehmet, seni sildim bu oyundan kardeşim. Hadi bakalım. Vallahi bu adamı da çok efsane bir şekilde aldık abicim. Mehmet sildir. Kardeşim Türk müsün sen? Sen Türk müsün? Ben Bay Eirax. Beni tanıdın mı abi? Ben Eirax. Ta Aa tanımış mı beni? Aynen abicim tanımış beni. Mehmet sildir. Mehmet'i de oyundan sildik arkadaşlar. Gerçekten çok efsane. Güzel şaka, şakalar yapıyorum gerçekten. Böyle bum ikinci partimize geçtik. Vallahi abicim çok efsane oldu. Şuradan istediklerimi de size şöyle göstereyim arkadaşlar zaten. Kazanma yüz altmış sekiz, otuz bir bin altı yüz elli üç e, şeyim var arkadaşlar. E, puanım var. Onun yanı sıra dokuz yüz elli yedi oyun, dokuz yüz elli yedi kez oyun oynamışım. yüz altmış yedi kez kazanmışım. bin dört yüz sekiz oyuncu öldürmüşüm. bin dört yüz sekiz efsane abicim, efsane. yirmi seviye oldum da bunu aldım zaten. Hatırlıyorsunuz arkadaşlar, ben üç ay önce mi ne ben diyordum hani ben de bundan falan almak istiyorum. Bu bayrağa bayıldım, hep bunu kullanacağım falan diyordum. Şu an aldım abicim. Şu an ben de aldım ve kullanıyorum. Gerçekten aşırı efsane ya. Vallahi ben hiçbir şey demiyorum. Ben savaşçıyım abicim. Tek diyeceğim bu. Ee, şunları biz şöyle bir kıralım. Oo, elmas sürpriz olarak çıktı valla. O ayakkabı da çıkınca çok iyi abi. Aşırı iyi. Şurada da bir tane şey var.
Hoppala. Ee, tamamdır. Kılıç da çıktı ki mis. Keskinlik bir. Ama neyse abicim, sağlık olsun diyeceğiz. Şunları da kıralım biz tekrar. Şunu kıralım. Hoppala. Şimdi bunları kıracağız. Tamam. Ok verdi. Blok vermesi lazım. Hah, blok da verdi. Şu aşağı ineceğiz. Aşağıda neler var? Aşağıda da klasik şeyler var. Hemen şunları şöyle biz kıracağız. Tekrar aynı şeyi verdi. Hmm, aynen abicim. Bu el birazcık kötü gibi arkadaşlar. Siz ne dersiniz? Vallahi bu el çok kötü hatta. Hiç kötü bile değil. Berbat ötesi arkadaşlar. Hemen biz şöyle bunları aldık. Şunu da atalım abi. Ee, şimdi ne yapacağız biz? Oo, bir daha bir kerata gördüm arkadaşlar. Bu adam bana geliyormuş. Bu adamı ne yapayım? İçin, öldüreyim mi, içinden mi geçeyim? İkisini de yapayım. Abi. Abi hayır, abi hayır. Abi hayır, abi hayır. Abi hayır. Adam dokundurmadı bile. Adam dokundurmadı bile. Adamın beş kalbi var. Benim on beş kalbim vardı. Abi adam dokundurmadı bile ya. Ay boğazım ağrıdı. Adam dokundurmadı bile ya. Saçmalık arkadaşlar. Vallahi bile bu saçmalık ya. Ben hiçbir şey demiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz size büyük ihtimalle şey gamepad bağlamış gibi duruyordu ama neyse abicim. Adam aşağıda, ben böyle elimle dokunduğum için göremiyorum ki ekranı anasını satayım. Adama vurduğumu bile göremiyorum ben şu an. Ee, neyse abi, sakin olacağım, sakin olacağım, sakin olacağım. Başlasın bu oyunumuza. Bu da son partımız olsun. Bakalım son part sağlıklı part. Aman iyi part oldu derler arkadaşlar. Gerçekten öyle miymiş? Göreceğiz. Hemen atlayalım. Aslında bu el birazcık dolu gibi. Siz ne dersiniz? Ee, hemen şunu biz kıralım, aşağı düşecek. Ben tahmin ettim abi ya. Ben tahmin ettim ya. Ben dedim aşağı düşecek dedim mi düşer arkadaşlar. Gördüğünüz aşağı gitti zaten. Ee, buradan güzel bir şey bulmaz imkansız gibi bir şey. Alın abicim. İkisi de keskinlik bir. Hoppala. Ee, bu da keskinlik. Ya bu keskinlik iki. Tamam abi, gerçekten efsane. Görüyorsunuz. O böyle ortada boş boş kaldım ben. Şu an çok iyi abicim. Gerçekten çok efsane. Ee, ben böyle aşağı doğru birazcık kıracağım. Kankim şöyle aşağı doğru biz inelim abicim. Hoppala, kusura bakma, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Ee, şunu alacağım, bunları da atacağım abicim ben şöyle şahsen. Şöyle şunları da atalım. Tamamdır. Şimdi biz şöyle bunları kıra kıra gidelim arkadaşlar. Hoppala hoppala hop. Hmm. Burada elmas falan vardı da onlar nerede acaba? Çok merak ediyorum ben şu an. Ha, güzel bir tane şey çıktı. Pantolonu da alalım, tamam. Chestplate. E, kılıç tekrar abicim. Keskinlik bir kılıç. Efsane ötesi. E, şöyle biz tekrar gidelim ve tekrar sen geldin. Oha, usta uçurdu bu sefer beni. Ve dünyanın sonu. Aynen. Şu an map'in sonuna geldik. O zaman ne yapacağız abicim? Şöyle gideceğiz biz. Hmm, aslında burada güzel bir troll gelebilir biliyor musunuz abicim? Burada ben öleceğim o şaka maka da ben öleceğim şu an abi. Troll falan boş ver. What? What is this? Hoppala. Ee, şunları biz kıralım şöyle. Kankim artık kırılma lütfen, artık dünyanın sonu gelsin diyecektim ki geldi sonunda. Aa sen. Aa chestplate.
Ya gökte ararken yerde bulduk olayını yaptım abicim. Şu an anlamışsınızdır zaten de. Ee, hemen biz şöyle yukarıya çıkalım arkadaşlar. Hoppala hoppala. Ee, şöyle biz kardeşim. Hop. Tamamdır. Ben bir yolumu şuradan bulayım abicim. Ee, şuradan bunu biz kırdık. Onun yanı sıra şöyle, hatta bir dakika ben buradan bir geçmem lazım. Hoppala hoppala lütfen. Ha. Biz hala sandık açmadık değil mi? Tamamdır. Hoppala şöyle biz gidelim. Ee, e, kankim. Boombox tamamdır. İnşallah öldürür o adamı. Hadi. Hadi bakalım. Neyse arkadaşlar, vallahi bugün de bu kadar olsun. Bugün de bu challenge'da iki kez kazandık değil mi abicim? İlk, ilk parti kazandık mı? Tam unuttum lan. Ha, ilk partide kazanmıştık. Vallahi birisini kazanmasak bile ikisini kazanmış olduk. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Abone olup like atıp beni unutmayın. Zaten bu Ege'nin aradığı yeri de kesmiyorum sonuçta. Neden keseyim ki? Uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Neyse bakalım, görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.